Evet çocuklar, şimdi sizin ödeviniz için birkaç örnek cümle yazalım. I visited my family last week. Geçen hafta ailemi ziyaret ettim. I played P C games last night. Geçen gece bilgisayar oyunu oynadım. I did all of my homeworks on Saturday. Cumartesi günü bütün ödevlerimi yaptım. I prepared breakfast last morning. Geçen sabah kahvaltıyı hazırladım. I played with my dog on Tuesday. Salı günü köpeğimle oynadım. I painted painted the stairs on Thursday. Perşembe günü merdivenleri boyadım. I watched a film on Sunday. Pazar günü bir film izledim. I did exercise on Wednesday. Çarşamba günü egzersiz yaptım. Evet çocuklar, ödev örnekleriniz bunun gibi, e, bu şekilde cümlelerinizi past tense kullanarak yazın. Bana bireysel olarak atın, ben de sizlere dönüş yapayım. Lütfen ödevlerimizi yapmaya özen gösterelim.